Merhaba, sizlerle birlikte Roblox. Şaka yaptım arkadaşlar çünkü bağlanmadım daha. Şöyle bağlanalım. Arkadaşlar başka ülkeye bağlanabiliyoruz. Bakın istediğimiz ülkeye bağlanabiliyoruz. İran'a bağlanabiliyoruz. Arjantin, Angola, Amerika, Azerbaycan. Keşke oğlum Azerbaycan'a sormak istiyorum ama paralı, o yüzden yani Amerika'ya da şeye bağlanır. Bunu da bağladık. Öf, ben şey yapmadım lan. Oğlum bir VPN'ye giriyoruz, bağlanamıyorum. Hadi de. Bir bağlı. Tamam. He. He, şimdi anladım. Biraz güneş. Dur. Bak başka ülke yapamamış. Ama neyse. Ya tamam anladık. Şeye bağlandım. Tamam anladım zaten VPN'de ama. Tövbe estağfurullah. Şunu da açsam acaba mı?
Üzgünüz. Sunucularımıza ulaşırken bir sorun oluştu. He, lütfen tekrar deniyoruz zaten, mal mısın sen? Illa bunu açacağız değil mi şimdi? Bağlantı hatası diyorsunuz. VPN'lerin VPN'ler bakın. VPN yazıyor ve neyse arkadaşlar, biz başka oyun oynayalım. Onu boş ver. Arkadaşlar bazen öyle de oluyordu. Bazen öyle sorun çıkıyordu. Yani bazen öyle oluyordu ama hemen düzeliyordu arkadaşlar. Ya şunu da kapatayım ya. Oğlum bir şimdi Opera yükleyeceğim. Bir gebe. Heh. Neyse. Şu an ne oynayacağız? Lambalar Sandbox. Squid Game oynayacağız sizinle arkadaşlar. Squid Game. Hep böyle olur aynı. Biraz karakter ekleyince kık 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 olur. Aynı böyle olur arkadaşlar. Ay ananı seveyim ya. Arkadaşlar bay bay.